Sevgili ekran başındakiler, geldik karar anına. Sevgili İrem ailemizi yanıma getirdi. İznin varsa birer genel bir yorum almak istiyorum gösterdiğin evlerle alakalı.
Tabii ki, tabii ki.
Naciye abla, Berrin Hanım, İrem'in gösterdiği evler nasıldı?
Güzeldi, beğendik. Bazı şeyleri vardı ama güzeldi evler.
Aldatıldım.
Adaçay işe yaradı.
Ha, bundan sonra ben de kullanayım ya.
<laughs> Hayır, rol çalma.
Kafamız bayağı karıştı.
Değil mi? Ev satın almak zorlu bir süreç. Karar vermek zorlu bir süreç. Birbirinden farklı dört tane ev, dört farklı alternatif. Ee, sizi isterseniz şöyle çok kısa bir alalım. Kendi aranızda bir istişare yapın. Teraziye koyun bakalım dört evi. Hangisi daha ağır basıyor? Sonra da yanımıza gelin. Hem bize açıklayın hem de sevgili ekran başındaki izleyicilerimize hangi evi yuva olarak seçtiğinizi açıklayalım. Olur mu?
Tabii ki.
Tabii ki.
Bekliyoruz o zaman biz sizi.
Tamam.
Buyurun
Hadi
Gidelim anneciğim.
buyurun.
gel.
Anne, Yiğit Bey'in gösterdiği birinci evi nasıl buldun?
Bence iyi. Bahçesi var. Mandalina ağaçları var. Pa- otoparkı var.
Tek beğendiğim yanı balkonu. O güzeldi.
Evet, balkonu güzeldi. Bir de salonun e, cam, camı yere kadar bir demirler de vardı. İki tane demir vardı orada.
Mutfak ve banyonun fayanslarının yenilendiğini söyledi ama ben çok fazla beğenmedim. Eğer o evi tercih edersek ben yenilemeyi düşünüyorum.
Yo, güzeldi kızım. Niye beğenmedin?
Hep böyle çok çok iç karartıcı geldiği için çok beğenmedim.
Anlamadım. Peki Yiğit Bey'in gezdirdiği ikinci evi nasıl buldun? O nasıldı?
Ben mutfaktaki ve banyodaki çini desenli seramikleri çok beğendim.
E, se, se beğendin de kızım. Mutfağın kapısı yok.
Kapı yaptırabiliriz.
Kapı yaptırırsın da bil- bilemedim ki.
İrem Hanım'ın ilk gösterdiği ev hakkında ne düşünüyorsun?
Bu ev biraz küçüktü. Fiyat da bana biraz yüksek geldi açıkçası.
Ama ev sahibiyle konuştuk, indirim de yaptı.
Ama ev çok küçük kızım.
Yani ayarlayabiliriz diye düşünüyorum. Salonu genişti. İrem Hanım'ın son ev hakkında ne düşünüyorsun?
Ha, o ev fena değildi bence de.
Ben de beğendim.
Hı hı.
Güzeldi. Özellikle mutfaktan balkona çıkılıyor, orası güzeldi.
Fena değil. O güzeldi, salonu da iyiydi.
Hem senin için de oda vardı orada. O da çok güzeldi.
Evet.
Senin için güzel bir oda yapabiliriz oraya.
Bir tek kafama takılan yer o banyo dolabı çok küçük, şu kadarcık bir şey. Oraya nereden havlu, nasıl havlu sığdıracaksın?
Anneciğim, bence az çok kararımız netleşti. İstersen gidip açıklayalım.
Tamam, açıklayalım.
Sevgili ekran başındakiler, geldik karar anına. Sevgili ailemiz yanımıza geldi. Gözlerde karar verilmiş izlenimi var. Net bakıyorlar.
Evet.
İrem, heyecan var mı?
Şu an bak nasıl? Tabii ki de çok heyecanlıyım.
Dolu dolu bir gün geçti. Birbirinden farklı dört tane ev gezildi. Peki sevgili Şengül ailesi, bizim gösterdiğimiz evlerden hangisini yuva olarak seçiyorsunuz?
Bizim yuvamız, bizim yuvamız İrem Hanım'ın ikinci evi.
Şengül ailesinin yuva olarak seçtiği, İrem'in gösterdiği ikinci evi hatırlayalım.
Biliyordum. Çünkü o ev çok güzeldi. Hepsi, ikisi de çok güzeldi. Ama içinize daha sindi, daha böyle yerleştirdiler. Naciye teyzeden ben bir tık emin değildim. Ama senin beğendiğinden emindim ve öyle de oldu. Çok mutluyum.
Ev almak gerçekten zor bir karar. Ee, genelde insanlar bir kere ev alıyor ve o evde uzun yıllar kısmet olursa